Sevgili izleyenler, Erdek Sahil Mahallesi Muhtarı ve Erdek Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Semra Baycan'ın yanındayız. Semra Hanım, son düzlüğe giriliyor. Seçimlerde 31 Mart seçimleri çok yaklaştı. Siz de tekrar adaysınız.
Evet.
15 yıldan beri adaylığınız sürüyor. Bu yılda tekrar adaylığınızı açıkladınız. Ne gibi projeleriniz var? Ne bekliyorsunuz bu seçimde? Sahil Mahallesi için.
Şimdi 2009'dan bu yana 3 dönemdir muhtarlık yapıyorum Sahil Mahallesi'nde. Bugüne kadar mahalle sorunlarını dile getirip yetkili makamlara, yetkili mercilere gündeme getirip yapılması için gerekli başvuruları yaptık. Karşılığını aldık. Devam eden yapılan projeler var. 2 seneden beri yaşadığımız bir doğalgaz ve altyapı kazıları vardı. 2 seneden beri ciddi bir şekilde çalışmalar var. Tabii altyapı yapılırken ve doğalgaz çalışmaları yapılırken yolların bozulması, kazılması neticesiyle toprak yollar oluşuyor. Geçen sene merkez caddeleri, ana caddeleri asfaltlaması yapıldı. Bağlantıları yapılan ara sokaklar, parsel bağlantıları yapılan ara sokaklar asfaltlanması yapıldı. Tabii yaz sezonu başlarken çalışmalar bırakıldığı için yarım kalan çalışmalar, sokaklar, caddeler Ekim itibariyle tekrardan çalışmalar başlayınca yine bir kazı çalışması. Yani önceliğimiz bu altyapı kanal çalışmalarından etkilenen, olumsuz bir şekilde etkilenen mahalleye bir an önce Erdek İlçe Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi ile birlikte organize çalışarak bu sıkıntıları gidermek.
Evet.
Tabii doğalgazın vermiş olduğu rahatlığı, altyapının vermiş olduğu kazanımları, sıkıntıları çekmeden geçemiyoruz. Böyle bir sancılı dönemimiz var.
Evet.
Bir dere problemimiz var. Onu sürekli gündeme getiriyoruz. DSİ ile, Büyükşehir'le ve Erdek Belediyesi'nle ortak bir şekilde bunu en son 2 hafta önce gelen bir dilekçemize öyle bir sıkıntımız var. İki tane deremiz gözüküyor. Bir tane sulama kanalımız gözüküyor. Sulama kanalının yaratmış olduğu bir sel baskını yaşıyoruz mahallede yıllardan beri. Ama bu dere olarak gözükmediği için DSİ bunu ıslah çalışması yapamıyor. Bunu yine Büyükşehir'le bu dönemde yani onun üzerine çok gitmemiz gerekiyor. Çünkü ciddi bir şekilde mahalle olarak bu dereden, sulama kanalından sıkıntı yaşıyoruz. Öncelik projelerimiz bu. Ondan sonra yapılanları, yapılacak olanları yine gayretli çalışmalarımızla Gündeme getireceğiz.
Evet, büyük bir mahalle. Sanıyorum Bandırma'dan da çok sayıda oturan seçmenleriniz var değil mi Semra?
Bandırma, Gönen, Kemalpaşa, Ankara, İstanbul, Bursa yerleşik bir mahalle değil benim mahallem. Yazlıkçıların diye tabir ettiğimiz yazın gelen vatandaşlarımız, mahalle sakinlerimiz var genelde. Tabii bunun kışın ve yazın değişen nüfustan dolayı kaynaklanan problemler çok fazlasıyla var. Bu genelde Erdek'in problemi. Yazın 300 bin, 400 bin kişiye mahallede hizmet vermeye çalışırken sadece sahil mahallesi olarak bunu düşün. Kışın 150 kişi, 300 kişi falan var. Bu aradaki nüfus farkı ciddi olarak tabii ki hizmet verme açısından belediyeyi de zora sokuyor.
Tabii 150-200 kişi kış nüfusu. Şu anda seçmen olarak kaç seçmen var Sahil Mahallesi'nde?
952 seçmenimiz var.
952.
Evet, ben buradan bir kere daha Sahil Mahallesi'ndeki yazın gelip de en azından bir kişinin dahi, hane içerisinden bir kişinin dahi olsa Erdek'e ikametini aldırmasını talep ediyorum. Çünkü bu işte Dünya Bankası'ndan bize gelen, İller Bankası'ndan gelen destekle de ilgili. Bunu yıllardan beri her şekilde, her ortamda, belediyede olsun, işte biz muhtarlar da olsun dile getiriyoruz. Yani en azından bir kişi aileden kaydını buraya aldırırsa Erdek için de bir destek olacak. Daha güzel bir tatil geçirmeleri için, daha güzel bir hizmet alabilmeleri için vatandaşımızdan bunu rica ediyoruz.
Evet. Semra, başarılı bir muhtarsınız. Nitekim plaketleriniz de var. Bahseder misiniz biraz?
Evet, 2018 yılında 28 Erdek'te bulunan 28 muhtardan Yılın Muhtarı ödülünü aldım. 2022 yılında Türkiye genelinde Kamuder'in yapmış olduğu anket sonuçlarında Türkiye genelindeki 53 bin muhtar arasında, Balıkesir'de 1137 tane muhtar arasında Yılın Muhtarı ödülünü aldım. Tabii bu benim çalışmalarımı onurlandıran, beni onurlandıran ve teşvik eden bir ödül oldu. İnşallah bundan sonra daha farklı ödüllerle, daha farklı çalışmalarla yine hizmetimize devam edeceğiz.
Tabii Erdek Muhtarlar Derneği'nde kurucu başkanısınız ve halen de başkanlık görevini sürdürüyorsunuz. Muhtarlar Derneği'ne kaç üyeniz var? O konu dernek olarak çalışmalarınız nasıl?
Şimdi biz dernek olarak ilk önce muhtarlar arkadaşlarımızın sıkıntılarını, sorunlarını ön planda tutuyoruz. Bunları değerlendiriyoruz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra Erdek'teki kırsal mahalle muhtarlarımızın, ada muhtarlarımızın ciddi sorunları oluştu. Bana göre en güzel hizmet yerinde ve zamanında yapılan hizmettir. Balıkesir merkeze uzaklığımızdan dolayı geciken hizmetler oluyor. Çünkü işte muhtarın hiçbir yetkisi kalmadı. Sorumluluğu çok fazla, vatandaşın beklentisi çok fazla muhtardan. Ama yaptırım gücü yok, elinde imkanları yok. Büyükşehir'in yapması gerekiyor veya ilçe belediyesinin yapması gerekiyor. İlk önce bu sıkıntıları giderilmesi şeklinde çalışmalarımız oluyor. Daha çok birleştirici, aynı çatı altında bulunmamızı sağlayan etkenlerden bir tanesi derneğimiz. Yani biz büyük bir aile olduk derneği kurduktan sonra. Hepimiz işte birbirimizin abisi, kardeşi, ablası olduk. Bu yönden de çok güzel etkinlikler, faaliyetler yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönem yine bunlara da devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Erdek Sahil Mahallesi Muhtarı ve Erdek Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Semra Baycan'la birlikteydik. Hoşçakalın.